Amerika'yı yeniden keşfetmeye gerek yok. Tamam mı? Siz artık bu şeceri hilkat neyin nesidir, orası mı burası? Yapılmış. Adam vermiş 30 senesini. 30 senesini vermiş. Daha vermene gerek yok senin. Sen buraya basacaksın, çıkacaksın. Tamam mı? Mesela ben toplama yapmıyorum. Rüştü abi yapmış. Onun üzerine basıyorum ben size. Siz de bunun üzerine basacaksınız. Toplamalar yapmış. A'dan Z'ye kadar yapmış. O gördünüz o <clears throat> odamdaki böyle bir duvarın yarısı. Bütün alfabetik toplama ve hem daire efendim niçin efendim, tahayyül, tasavvur hepsinin toplaması yapılmış. Her şey koca duvarın yarısı her kelimenin toplaması yapılmış. Her şey ne hangi kelime adını külliyatı var olan her kelime. Peki.